ile otuz iki milyon arasındaki borçların yüzde seksenini seksenlik bir indirim yaptırdığımız takdirde otuz milyon falan civarında bir şey kalacaktı borcunuz diyor. Bunu sağlamayı bir grup garanti ediyor diyor. Buna karşılık par contre gouvernement impérial e, Türk İmparator pardon e, İmparatorluk hükümeti e, bana geçen Şubat'ta verdiğiniz e, e, Mezopotamya'daki yerleşim alanı vaadine ilave olarak ilave olarak Hayfa et ses environs ve Hayfa ve
Evet. İlave olarak evet.
Çevresi.
çevresinde, yani Filistin'de de bir başka e, terituar, e, arazi, bölge ve verme vaadinde bulunun, bulunun diyor şeyde.
Yerleş.
Bulundu, evet.
Ve yazmış, ondan sonra bu hesap kitabı anlatıyor burada. Şimdi okudum bunların şeyini. Ee, ve diyor bütün bunlardan sonra je prie votre majesté impériale falan ha, e, e, majestelerinden diyor, yani zat-ı şahanelerinden bütün bu konuları mütalaa etmelerinden sonra yeniden e, verbalement e, şifahi bir e, görüş teatisinde bulunmasın, bulunmayı rica ediyorum diyor.
Görüşme. Bulunmak
İşte her zaman hizmetkarınız e, majestelerinin e, hizmetinde olmaktan ve e, şeref duyan Doktor Theodor Herzl diyor. Şimdi anlaşılan şu. E, tekrar rica edeyim, yanılıyorsam düzeltin. Bir e, bağımsız, müstakil veya değil ama Yahudiler gelsin şuraya yerleşsin denmiş. Herzl'in yazdığına göre denmiş.
Tabii yani Mezopotamya'ya yerleşim kesin yani.
Irak bölgesine.
Mezopotamya'ya gelin diyor.
Tabii kesinlikle yani.
Irak'a.
Kesin.
Filistin'e değil ama Irak bölgesine gelin diyor.
Tabii kesinlikle o tartışmasız yani.
Ek olarak da Filistin'deki iki ayrı bölgeyi istiyorlar.
Ek olarak da adamlar size diyor bu borçları diyor yüzde seksen civarında bir tenzilat yaptırarak şeylerde e, otuz milyona düşürdüğümüz takdirde hem orayı isteriz diyor hem şeyi e, Hayfa çevresini.
Onlar hala Filistin istiyor. Filistin.
Hayfa zaten Filistin.
Filistin, evet. Hayfa. Hayfa.
Evet.
Peki bu mektuptan sonra yazışma var mı? Daha sonra bitiyor mu?
Ee, şimdi enteresan e, bir şey daha var. Bir belge daha var bu mektuptan sonra. Tabii e, bin dokuz yüz iki Temmuz ayı.
Hmm.
Şimdi hemen burada e, mektubun sonunda görüyoruz. Aslında tekrar görüşme talebi de e, mektubun sonunda tekrar görüşme talebini de Herzl belirtmiş. Fakat ikinci Abdülhamit e, öteden beri o e, başarmaya çalıştığı hususu neticelendiriyor. Yani borçların birleştirilmesi meselesini gerçekleştiriyor.
Hmm.
Borçların mevcut olan yetmiş beş milyon Osmanlı e, liralık borcu, duyunulmuyor olan borcu otuz iki milyon liraya düşürt, düşürttürüyor. Bu çok önemli bir indirimdir aslında.
Hı hı.
Ve biraz önce söylediğim gibi e, burada biraz da fedakarlık yapılmıştır. Çünkü e, bu indirim elde edilirken faizler biraz yükseltilerek bir an önce borçların ödenmesi ve borçlardan kurtulduktan sonra da daha bağımsız hareket edebilen bir devlet e, kafasında bu şey var. E, bunu sağladıktan sonra e, anlaşılan o ki e, ikinci Abdülhamit'in Theodor Herzl'e İhtiyacı kalmıyor.
Hmm.
İhtiyacı kalmıyor ve bin dokuz yüz üç yılına ait bir belge var elimizde. Ee, burada diyor ki gayet mühim ve e, acil e, olarak yazılmış bir belge. E, burada Theodor Herzl'in e, bir şekilde şeye geldi, İstanbul'a geldi ama bundan sonra kesinlikle kendisine e, görüşülmemesi e, gerekti. Yani daha önceki dönemlerde İstanbul'a geldi e, ve hatta e, herif defolup gitmişti şeklinde bir ifade var.
Hadi.
Bu ağır bir ifade yani.
Ama bu kimin bu? Kimin bu?
Şimdi burada e, işte e, Yıldız Parakende e, evet Yıldız Parakende jurnallerden çıkmış bir belge bu.
Kim kime yazmış? Gayet mühim ve müstaceldir diyor.
bin üç yüz yirmi bir, yani bin dokuz yüz üç yılı bu,
Jurnalde birisinin günlüğü mü yoksa
yani jurnaller
Jurnal
Yok.
padişaha verilen ihbarlar,
şey, e,
ha
mektuplar,
ihbar
jurnalcilik anlamı
Bu
jurnal yani.
onu.
padişaha yazılmış bir yazı.
E, hayır, bu padişaha yazılmış değil.
değil, değil.
Ya padişah mı birisine emir veriyor?
Padişah. Hayır, burada e, e, bir bilgi var.
Bu bir işte bilgi notu bu.
Bilgi notu, evet,
Hmm.
Bilgi notu bu.
tam anlamıyla öyle bir bilgi notu bu.
Ama kim olduğu belli değil.
E, burada e, anlatılan şu, e,
Yani bin dokuz yüz üçte Theodor Herzl kapıları kapatmıştır.
kapatmışlar, yani kesin olarak kesmişler.
Ama Theodor Herzl sonuçta borçları indirmiş.
Yani bu ara, yani hı.
Hayır efendim, hayır. Sultanahmet indiriyor, ayrıca çalışıyor.
Ama yardım etmiş. O anlaşılmıyor mu?
Yani o bir nevi koz olarak kullanılıyor. Düyun-u Umumiye'ye karşı Theodor
Koz olarak hayır.
Yardım etmemiş.
Herzl kol olarak kullanılıyor. Hayır, yani
Yani kendisi de görüşmeler yapmış.
Abdülhamit onu kullanmaya çalışıyor.
Pardon, siz demin yardım etti ima etmediniz mi?
kullan. Hı. Yardım etti derken e, nasıl anladınız? Tam onu şey yapamadım.
O zaman tekrar bir anlatabilir misiniz?
Hı.
Çünkü
Yani şimdi e,
Efendim affedersiniz, çok kısa söyleyeyim. Theodor Herzl borçları indirme temaslarında bulunurken Abdülhamit devlet olarak yapıyor o teması ve ondan önce yapıyor.
vaadinde evet.
Düyun-u
Mesela.
O, ama onun connection'larını
Umumiye ile yapılıyor.
Hayır hayır efendim, onun ilişkilerini kullanarak değil.
kullanarak mı yapıyor? Ayrı, tamam. Ya.
Düyun-u Umumiye ile ayrıca görüşüyor yani.
Bağlantılarıyla değil, hayır.
E, bu arada Theodor Herzl'den de yardım
Theodor Herzl indirmiş borcu ödeyelim diyor.
Anladım.
alabileceği konusunda onlara bir koz olarak, Düyun-u Umumiye'ye karşı bir koz olarak
Yani her şu kadar indirdim, daha da indireceğim ama burayı da verin diyor. O arada Abdülhamit zaten Theodor Herzl'i kullanarak yapmak istediğini kendisi yapmış.
İndirmeyi
yapmış.
dolayısıyla ona ihtiyaç yok.
Adam işi bitmiş, sıkıldı, atıldı adam.
İhtiyaç kaybı.
Dolayısıyla ona bir e, vaat ettiği şeyleri de vermek durumunda kalmıyor.
Evet. Değil. Evet.
Evet, e, ona da ihtiyaç kalmıyor.
Ee, bir mesaj var bir seyircimizden. Sayın Lütfi Dedeoğlu diyorlar ki, benim Suriye ve Filistin'den gelen iki alayım Plevne'de son nefes neferlerine kadar şehit oldular. Doğru olabilir. Türk İmparatorluk toprakları bana değil Türk milletine aittir. Çok güzel, doğru. Bu imparatorluğun hiçbir parçasını hiçbir kimseye veremem. Çok güzel. Yahudilik şimdi Yahudiler şimdilik milyarlarını biriktirsinler. Kim bilir bir gün bu imparatorluk paylaşılırsa onlar da istediklerini belki de bir şey ödemeden elde edebilirler. Fakat ancak kadavramız paylaşılır. Altta bir not, İkinci Abdülhamit Han dedi. İkinci Abdülhamit Han'ın efendim bu şekilde tek bir kayıtlı sözü yoktur.
Yani programın başından beri bunu söylemek istiyoruz efendim.
Bu şey ifadeler, yani e, Theodor Herzl'in anılarında yer alan ifadeler bunlar.
Evet.
Yani o e, şeyi anlatırken Devlislike nasıl?
Hiç böyle bir şey yoktur. Plevne yazıyor mu Herz? Plevne kısmı var mı Herz'de? Hayır.
E, orijinalini bilmiyorum ama e, tercümesinde
Hayır yok. Orijinalini okudum. Hayır yok.
Plevneyi ben
e, tercümesinde var.
Bu bizdeki bazı kişilerin yaptığı ilavedir metne. Efendim böyle bir şey yoktur. Ee, şunu vermem bunu yapmam şeklinde Abdülhamid'e atfedilen hatıralarda böyle cümleler var. O hatıralar palavradır, söylüyoruz. Yani burada Sultanahmet'in en iyi uzmanı olan Vahdet Hoca gelmiş, belgeleri gösteriyor.
Ve o belgede yok.
Devlet arşivindeki Filistin'le ilgili belgeleri gösteriyor. Lütfen hala efsanelere saplanıp kalmayın.
O tercümede ter, tercümeden alıyorlar. İşte o Türkçe tercüme dolaşıyor ya bir tane.
Ama ben Herz'i ben İngilizcesinden okudum.
Yani o
Öyle bir kısım yok. Şu var. Ee, görüştük falan diyor ama tek karış toprak işte Plevne'de şu olmuş bu olmuş diye bir şey yoktur. Herz'in metninde öyle bir şey yok. Ve bizde çok kötü bir şey var. Onun bunun ismini atfederek belge uyduruyorlar bizde. Şu şunu yazdı diye. Yok öyle bir şey.
Sonuçta şunu biliyoruz. Abdülhamit e, borçları indiriyor.
Pardon affedersiniz. Abdülhamit şey Herz hatıralarında ben toprak istedim de Abdülhamit şöyle cevap verdi. Tek karış vermem dedi falan demiyor. Ben diyor toprak istedim diyor. Fakat aynı iddiayı daha önce o bin dokuz yüz ikide bin dokuz yüz bir aralığında hı hı. Basel'deki Siyonist Kongresi'nde ortaya atıyor. Onun üzerine demin hocanın bahsettiği yalanlama geliyor.
Abdülhamit yalanlıyor.
Tabii. Görüştük ama bu konuyu ele almadık diyor. Yıllar sonra hatıralarını onu koymuş. Ama e, yazışmalardan görülen e, Sultanahmet'in gelin size Kuzey Irak'ı, Irak'ta belli bir yer, Irak, Mezopotamya,
Kuzey demiyor, Irak, Mezopotamya.
Mezopotamya kavramı geçiyor.
Irak'ta belli bir yerde pardon Irak'ta belli sabit bir yer olmamak şartıyla değişik şekillerde oturun diyor ama öteki de ama bunu da istiyoruz diyor. Hayfa'yı da istiyoruz hmm. diyor. Yani bu görüşme olmuş. Yani söylemek istediğim hiçbir yerde Abdülhamit tek karış toprak vermem, vermem diye bir laf etmemiş.
Evet.
Çok daha akıllı davranarak herifi kullanmış.
Evet.
Şunu da bence
Bunu vurgulamak lazım.
Tabii çok.
Pardon. Bunu vurgulamak lazım. Şimdi sevgili seyirciler, e, höt möt vermiyorum, etmiyorum bilmem ne demek başkadır ama kullanıp işinize geldiği şekilde istifadeye çalışmak çok daha zeka, e, diplomasi, diplomatlık ve bilgi gerektiren bir iştir. Sultanahmet'in yaptığı budur. Yani Sultanahmet Herz'i kullandı dediğimiz zaman efendim e, Sultanahmet'e hakaret etmiş olmayız.